Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle bir haberi paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok üzüldük. Bugün e, sabah Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin birbirlerini e, Instagram hesaplarından silmesi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bundan e, birkaç ay önce ayrılık haberleri konuşulmuş. E, nedeni ise e, kendi sosyal medya hesaplarından birbirlerinin fotoğraflarını silmesi. İlk Özge Yağız Gökberk Demirci ile olan fotoğraflarını silmiş ve bundan birkaç gün sonra Gökberk Demirci silmişti arkadaşlar. Gerçekten çok üzüldük. Sosyal medya hesaplarından birbirini takip ediyordular. Bugünden e, silmişler. Arkadaşlar, e, biz onların yeniden barışıp bir arada olacağına inanıyorduk. Fakat onların e, birbirlerini takipten silmesi üzükleri takılı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.